Avel ya. Tırrek yakalandı gene oğlum.
Ya var ya müdür büyük yıpratacak bu sefer söyleyeyim yani.
Bir şey diyeceğim. Şu Ali'yi bir daha bir arasana sen.
Ya aradım açmıyor ki. Dur bir daha arayayım. Dur bakayım.
Ya açsana be Yaprak ya.
Açmıyor. Bunlar zaten ne zaman böyle ortalıktan yok olsa işin sonu camolokka ben sana söyleyeyim.
Net.
Kesin bir şey var.
Ece sen dışarı çık. Ece.
Buradayım. Ne söyleyeceksen yanımda söyle.
Seninle yalanlarını evde konuşuruz.
Hocam ben söyledim babandan saklayalım diye.
Sen bekle.
Hah. Başkan kuruduk burada ya. Neden açmıyorsun telefonu?
Bak Sinan yorulmaz.
Sinan!
Oğlum Dingo'nun ahırı mı burası?
Ali bıçaklanmış. Ali bıçaklanmış.
Ne?
Ali bıçaklanmış abi! Kan kaybetmiş çok. Ya kan grubu AB negatif olan kimse yok mu?
Benim AB negatif niye ki?
Gel, gel, koş, gel, koş.
Ne oluyor ya?
Nereye götür Sinan? Nereye götürüyorsunuz çocuğu?
Hocam Ali.
Ne olmuş Ali'ye?
Kardeşim ölüyor hocam.
Nasıl yani? Nasıl ya? Nasıl ya?
Uzlaştınız. Uzlaştınız ha? Hangi konuda?
Ya adam intihar ediyordu. Ne yapsaydık?
Ha, bravo. Ha, mecburen yani.
Evet.
O danslar, aşk sözleri falan mecburen öyle mi? Ha, size bahane lazımmış.
Ya Jülide ne duymak istiyorsun?
Senin söyleyeceğin yok. Kendisine sorarım ben de.
Tekin.
Bak bu telefon öyle aklına esince arayabileceğim bir telefon değil.
Ali hayatta değil mi? Yaşıyor.
Ne olmuş Ali'ye?
İyi misin?
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler kardeşim.
Bir ünite daha lazım. Hastanın kanaması çok.
AB negatif yok. Kan bankasından gelecek.
Acaba ne kadar sürer gelmesi?
Bilmiyorum.
Sorun değil. Ben baktım. A negatif de verebiliyor. Ben A negatifim. Buyurun.
Maalesef siz veremiyorsunuz.
Nasıl yani? Acele eder misiniz? Kardeşim kan kaybediyor.
Beyefendi form doldurmuşsunuz. Daha önce hastalanmışsınız. Sizden kan alamayız.
Nasıl senin kanını alamayız ya?
Lütfen işimizi zorlaştırmayın.
Gökhan tamam, sakin ol.
Gökhan dur ya.
Beyefendi lütfen sakin olur musunuz?
Gökhan!
Beyefendi lütfen sakin olur musunuz?
Gökhan bırak, bırak, bırak Sinan bırak! Bırak!
Kardeşim
Çek kanı! Çek kanı! Çek kanı ne olur!
Beyefendi mümkün değil, sizden kan alamayız.
Ne demek senin kanı? Nasıl mümkün değil ya?
Beyefendi lütfen.
Nasıl mümkün değil? Neye yarıyor o zaman benim kanım? Neye yarıyor?
Beyefendi sakin.
Neden benim
Ya Gökhan dur Allah aşkına ya.
Gökhan! Ya Gökhan sakinleş ne olursun. Söz veriyorum her şey geçecek. Düzelecek her şey.
Ölüyorum Merve.
Tamam.
Biterim ben. Biterim.
Baba. Sinan. Nasıl durumu?
Cezası birkaç ay. O da yakalanırsa. Pişmanım derse daha da az. 18 yaşından küçükse ondan da az. Bir de bahane bulursa işte şöyle baktı, böyle üstüme yürüdü, yardırdı falan. Bizi borçlu bile çıkartır.
Düşünme bunları şimdi.
Ben geliyorum.
Nereye?
Haber vermem lazım.
Kime?
Birilerine önemli. Gitmem lazım Ece.
Sinan.
Ece.
Burada kal. Kızacaksan yanımda kız. Ağlayacaksan yanımda ağla. Başka biri olma. Ben olduğum kişiyi sev.
Ece, ben kötüyüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.